Sayıda kişi buraya taziye mesajları için geliyor arka arkaya. Açıkçası sıcak bir gelişme olduğu için hemen bahsedelim. Çünkü Rusya Büyükelçiliği'nin bulunduğu bu sokak, kameraman arkadaşım Hakan Arkaş size göstersin. Kar Yağdı Sokak ve Kar Yağdı Sokağın ismi değiştirilecek. Geçtiğimiz dakikalarda Moskova'da bulunan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu tarafından açıklandı bu karar. Ve büyük bir ihtimalle de çok kısa bir süre içinde Rusya Büyükelçiliği'nin bulunduğu Kar Yağdı Sokağın ismi ve tabelası Büyükelçi Andrei Karlov olarak değiştirilecek. Tabii ki sokaktaki hareketlilik ve çok sayıda vatandaşlar, Ruslar, Rus vatandaşlar, Türkiye'de yaşayan Rus vatandaşlar da buraya akın etmeye başladılar. Ve yabancı misyon şefleri, büyükelçilikler de birçok isim de buraya geliyor. Özellikle de Maria Karlova başsağlığı ve taziye mesajını iletiyor. Tabii ki güvenlik önlemleri en üst seviyeye çıkarılmış durumda. Sokak bariyerlerle kapatıldı. Giriş çıkışlar sokak sakinlerinin üstlerine kadar aranıyor. Bildiğiniz gibi dün Rus lider Putin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la telefon görüşmesi sırasında özellikle Büyükelçiliğin önündeki güvenlik önlemlerinin de artırılmasını istemişti. İşte bugün sabah erken saatlerden itibaren burada Karyağdı Sokağın önü gerçekten ciddi anlamda güvenlik anlamında en üst seviyeye çıkarılmış durumda. Açıkçası hareketlilik burada sürüyor. Biz de gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz Beyza Hakan.